İddiada Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Sevgili dostlar, bu programımızda 9 Mart Çarşamba günü oynanacak Şampiyonlar Ligi maçlarını değerlendireceğiz. Tabi sadece Şampiyonlar Ligi ile kalmayacağız. Yine bir kahvaltılığımız var. Avustralya Ligi'nde bir maçımız var. Yine onu değerlendireceğiz. Son haliyle 18'de 17'yiz Avustralya'da. Devam ettirmeyi diliyoruz tabii ki. UEFA Avrupa Ligi'nde iki tane maçımız var. Onları da değerlendireceğiz. Tabi sebebi ziyaretimiz belli. Şampiyonlar Ligi'ndeki iki maçı da değerlendireceğiz. Bir tane de ideal kupon yaptık efendim. O da sizlerle olacak. Videoya başlamadan önce de sizlerden ricamız beğenileriniz olsun diyelim ve Avustralya Lig A ile başlıyoruz. Geçen senenin şampiyonu ve bu senenin en kuvvetli şampiyonluk adaylarından Melbourne City sahasında Macarthur'la karşılaşacak ki çok büyük bir avantaja sahip sahasında. Bir de ilginç bir detayımız var. Pazar günü oynayacakları maç da ertelendi. Yani nispeten bir dinlenmiş halde bu maça çıkacak Melbourne City. Büyük bir avantaj tabii ki dinlenmiş olmak, özellikle bu hızlı giden ligde. Çünkü ister istemez bu Covid-19 vakaları yüzünden sıkıştırılmış program muhakkak uygulanacaktır. Maçlar 2-3 güne falan düşecektir. Hani geçen sene Türkiye Ligi'nde de yaşandı, Avrupa'da da yaşandı bu senaryo biliyorsunuz. Maça gelelim. Melbourne City'nin zaten evinde çok iyi bir takım olduğunu, genel anlamda çok iyi bir takım olduğunu söylemek lazım. Rakip nispeten onlara göre çok daha kalitesi düşük bir takım. O yüzden dostlar biz maç sonucu 1 diyelim diyoruz. Sihirli de oranı var 1.38 maç sonucu 1'in. Bunu değerlendirebilirsiniz. Risklisine gitmek isterseniz Melbourne City galibiyeti 2.5 üst, hatta 3.5 üst ve Melbourne City galibiyetine kadar götürebilirsiniz. Ama ana tercihimiz Melbourne City'nin galibiyeti olacak. Dümdüz karşılıklı goller vesaireler olmayabilir. Ona dikkat edin sadece. Hani maç 3-0'a 4-0'a da gidebilir ama Macarthur gol bulamayabilir. Dolayısıyla karşılıklı golleri çok fazla tavsiye etmiyoruz. Tabii ki karşılıklı gol işin kolay tarafı ama bu maç işte böyle bir uyarı yapabileceğimiz maç. Karşılıklı gol olmadan da City galibiyeti denenebilir dostlar. Ne verdik? Maç sonucu 1 dedik. Ana tercihimizi söyledik. 1.38 oranla başladık. Kahvaltıya iki tane de zeytin bizden gelirse ne ala diyelim. Avrupa Ligi ile devam edelim. Porto Lyon'a geçelim. Porto Ligi'nde çok çok iyi durumda. Onu zaten görebiliyoruz. Puan durumunda en üst sıradalar. Şampiyonlukta en kuvvetli adaylar ama Lyon'a baktığımız zaman ligde şu anda orta sıralarda işte bir Avrupa hedefi var ama onun için bile bir çabalama gerekiyor ve biz bunu Lyon maçlarında göremiyoruz. Kalite olarak baktığımız zaman çok çok uzak kalitede takımlar değiller ama takım oyununa dair, hücum organizasyonlarına dair Porto'nun çok çok daha ileride olduğunu görebiliyoruz. Ben bu eşleşmede de Porto'nun bir adım önde olacağını düşünüyorum. Porto'nun turu geçeceğini düşünüyorum. Bu maç özelinde de değerlendirirsek özellikle Dragão'da oynanması çok büyük avantaj. Taremi çok formda, Evanilson çok formda. Ya acaba dedik bir Luis Diaz etkisi miydi? Bir sürü gol attı bu adam, sonra Liverpool'a gitti, şimdi Porto ne yapacak falan dedik ama geçen hafta yine maçını izledik Porto'nun. O set oyunlarını, geçiş hücumlarını nasıl yaptıklarını gördük. Dolayısıyla isimden ibaret olmadığını da görüyoruz. Ben bu eşleşmede dediğim gibi Porto'nun ihtimalini daha yüksek görüyorum. Dolayısıyla Dragão'da zaten kazanması gerektiğini düşünüyoruz. Bakalım dedim bu maçı maç sonucu 1 olarak ideal kuponumuza koyarsak oran alır mıyız dedim. Orana bir baktım 1.79 bence gayet iyi ve ideal kuponumuza bu orandan değerlendirelim diyorum dostlar. Porto'nun galibiyeti 1.79'dan ideal kuponumuzun ilk maçı olsun. Geçelim ikinci UEFA Avrupa Ligi maçına. Real Betis sahasında Eintracht Frankfurt'la karşılaşacak ki ben bu karşılaşmaya ilgili Özge'nin de fikirlerini aldım. Önce benimkilerden başlayayım, sonra Özge'ninkileri de sizlere tabii ki okuyacağım. Dostlar, ben şahsen Real Betis'in kazanabileceğini düşünüyorum. Bir adım önde olduğunu düşünüyorum oynanan futbollara baktığımız zaman. Ama tabii ki Frankfurt bir Alman takımı, ona göre bir defans yapıp kontralardan goller bulabilir diyebiliriz. Ama yine de benim ana fikrim Betis'in dediğim gibi bir adım önde olduğu. Ama şöyle de bir düşüncem var. Acaba maç 2-2'ye gider mi diyorum. Dolayısıyla Betis'in 1.5 üstü golünü tercih edebiliriz burada. Ama sen bunu kuponuna koyar mısın abi, bu maçı değerlendirir misin derseniz ben hiçbir kuponuma değerlendirmem. Anca maçta canlı tercihlerde bunu alabiliriz. Canlısında çok gol de olacağını düşünüyorum. İşte 0.5 1.5'lar tarzında da ilerleyebiliriz. Hani gollerden ziyade. Yani taraf golü vermek bu maçta sakıncalı olabilir. Ama yarı golleriyle veya maç geneli golleriyle ilerleyebileceğimizi düşünüyorum. Özge ne demiş maça diye sorarsanız, Atletico Madrid maçında 10 tane kullanan Betis geriye düşse de atak oynuyor demiş. Frankfurt takımı içinde son 5 maçta 40 tane korner kullandı. Yani maç başına 8 korner kullanıyor demiş. Dolayısıyla bu maçı 8.5 üstü kornere götürmek mantıklı olur demiş efendim. Diğer maçların kornerlerine de tabii ki değineceğiz. Bütün maçların kornerleriyle ilgili korner kuponlarımızı da bu gece yapacağız. Yine aynı şekilde UEFA Avrupa Ligi gecesinde de yapacağız. Hatta videoyu salı günü paylaştığımız için salı gününde de bir korner kuponumuz olacak dostlar. Ama bunların hepsini WhatsApp grubumuzda vereceğiz. Yine bu maçların canlıların tamamını WhatsApp grubumuzda değerlendireceğiz. Ana kuponlarımızı yapacağız. Onu Telegram VIP grubumuza da atacağız. Yani çok dolu bir Avrupa gecesi geçireceğiz. Umarız yine hepsinde geçen haftalardaki gibi başarılı oluruz diyelim. WhatsApp grubumuza gelmek isteyen dostlarımıza da kısıtlı bir yerimiz kaldığını söylemiştik zaten. Bizlere alternatiftahminler@gmail.com adresi şuralarda yine yazıyordur veya Alternatif Tahminler Instagram kanalımız var. Yaklaşık 3200 kişi orada var. Oradan da bizlere özelden yani DM'den yazarsanız ekibimiz sizlere yardımcı olacaktır diyelim. Ayrıca böyle tek tük yine canlı tahminlerimizi paylaştığımız bir Telegram grubumuz var. Yaklaşık şu anda 9300 kişiyi geçmiş haldeyiz. Onun da linki burada. İsterseniz iddaa tahminler yazarsanız veya iddiada kazananlar kulübü yazarsanız Telegram'da o sayfamıza da gelebilirsiniz. Ama oradan daha ziyade bu WhatsApp üyeliklerini vesaireleri sormamanız daha iyi olacaktır. Çünkü çok fazla dolandırıcı var. İsimlerimizi, resimlerimizi taklit edip insanlara yazıyorlar. Ben Burcan'ım, ben Özge'yim şeklinde. Bu tip durumlarda da kalmanızı istemeyiz dostlar. Dolayısıyla Instagram sayfamızdan veya Gmail adreslerimizden bizlere yazmanız daha mantıklı olacaktır diyelim. Yine maçlarımıza devam edelim. Manchester City Sporting Lisbon diyelim. Hiçbir şey anlatmadan önce skoru sizlere soralım. Bu maçın skoru ne olur? Çok gol olacağını ben düşünüyorum bir kere ama devamı sizde olsun. Ben maçı anlatmadan önce skor tercihlerinizi yazarsanız, hani o videoyu bir kısa durdurup hatta o beğeni tuşuna da basarsanız sizler için daha iyi olacak. Yani bilinçaltınıza benim fikrim de girmesini istiyorum. 1-0 biteceğini düşünen dostumuz bile olabilir sonuç itibariyle. Bilen bir tane dostumuza da Telegram VIP grubu üyeliği verelim. Bir ay boyunca dostumuzu misafir edelim diyelim. Maça gelirsek maçta ne olur? Bir sürü şey olur bu maçta. İşte kornerini deneyebilirsin. İlk yarı Manchester City kazanır diyebilirsin. İlk yarı 1.5 üst diyebilirsin. Maça genel 3.5 üst diyebilirsin. Manchester City 2.5 üstü gol atar diyebilirsin. Ama hepsinden önce Manchester City'nin nasıl bir kadroyla çıktığına dikkat etmelisin. Çünkü 5-0'ın avantajıyla olduğu gibi bir rotasyon yapabilir Guardiola ve böyle bir lükse de sahip aslında. Sonuç itibariyle bu Manchester City'nin Ölüsüne bile, bütün yedeklerine bile Sporting Lisbon 5 tane gol bulamayacaktır. City'nin önemsemesi gereken aynı zamanda bir Premier Lig serüveni daha var. Yani Liverpool arasında çok az puan farkı var ve bu hafta Crystal Palace deplasmanına gidecekler. Kolay bir deplasman olmadığını söyleyelim çünkü Crystal Palace çok formda. Dolayısıyla dediğim gibi bir rotasyon illaki olacaktır. Orta saha dizilişi çok önemli. İleride kimleri oynatacağı az çok zaten belli. Rotasyon da olsa bir şey fark etmez ama orta alan çok önemli olacaktır. Maça maç önünde ne alabiliriz derseniz, hani birazcık o bizim beklediğimiz kadrolara yakın bir kadro bile varsa Manchester City'nin handikaplı galibiyeti denenebilir. Ama yine maçla ilgili son tercihimizde Telegram ana grubumuzda tekrar söyleyeceğiz. Dediğim gibi kadroya bakmamız şart dostlar. Kadro dediğimiz gibiye yakınsa City'nin handikaplı galibiyeti, bunu da Porto'nun galibiyetiyle birleştirelim. İdeal kupon dediğimiz taraf kuponu olsun aynı zamanda. Kuponu böyle alırsak da 2.34 oran alıyoruz efendim diyelim ve son maçımıza geçelim. Son maçımızda da yine Özge'nin fikirlerini de sizlere aktaracağım. Real Madrid bu sefer sahasında, yani Bernabeu'da Paris Saint Germain'le karşılaşacak. İlk maç 1-0'da orada, 1-0'ın rövanşı için sahaya çıkacaklar. Yurt dışına bir tane tercih önereceğim. Yurt dışında bizi izleyen çok fazla dostumuz var. Onlara önerim turu Real Madrid geçer olacak. Yani bir şekilde maç uzatmalara da gitse, ki öyle düşünüyorum zaten, penaltılara da gitse Real Madrid'in turu geçeceğini düşünüyorum. Bu daha çok tecrübeyle sabit bir olay. Yani ne kadar tecrübeliysen bu ligde o kadar başarılı olduğunu sana Real Madrid zaten defalarca kanıtladı. Önemli eksikleri var, farkındayız. Casemiro yok, Mendy yok, Kroos yok. Bunlar çok çok önemli eksikler. Özellikle Casemiro ve Kroos aslında Real Madrid'i Real Madrid yapan özellikler. Ama Ancelotti yine yerini doldurabilecektir. Yani orada Valverde'yi kullanacak, tabii ki Modric'i kullanacak. Rakip Paris'e bakarsak Paris'in zaten kalitesini konuşmaya gerek yok. Kadrosunu konuşmaya gerek yok ama bir ihtimal Mbappe'nin oynamama durumu olduğunu sadece sizlere aktaralım. Ki bu da dengeleri değiştirebilecek şeylerden bir tanesi ama yine son halde kadrolara bakmamız tabii ki çok daha iyi olacaktır. Peki abi maça ne diyorsun diye sorarsanız bu maçta ben karşılıklı gol olacağını düşünüyorum dostlar. Karşılıklı golün oranı gayet iyi, değerlendirilebilir. Kafamdaki senaryo da şu şekilde: ilk golü Real Madrid bulacaktır ki bence erken bulacaktır. Çünkü Ancelotti şunu biliyor ki ilk golü ne kadar geç bulurlarsa rakibin direnci ve motivasyonu o kadar artacaktır. Yani bu maçı artık kazanabiliriz, daha iyi savunma yapmalıyız diye düşünecektir. Dolayısıyla dediğim gibi Real Madrid'den erken bir gol bekliyorum. Ondan sonra Paris Saint Germain'in nispeten daha fazla açılabileceğini, biraz daha oyununu ileriye atabileceğini düşünüyoruz. Böyle bir durum olursa Bernabeu'da Real Madrid'in ikinci golü de atacağını düşünüyorum dostlar. Onun üstüne de işte Paris Saint Germain'in bir yırtılacağını ve bir gol bulacağını düşünüyorum. Maçın 2-1 uzatmaya gideceğini düşünüyorum ve uzatmalarda penaltılara kalmadan Real Madrid'in galip geleceğini düşünüyorum. Tabii ki bu bir senaryo, böyle bir şey olacak diye bir şey yok ama yaparsak tabii ki çok güzel olur. Bir de yine bu karşılaşmalara biz de skor tercihimizi söyleyelim dostlar. Real Madrid maçının normal süresini dediğim gibi 2-1 biteceğini düşünüyorum. Manchester City'nin de net bir 4-0 galibiyetini düşünüyorum. Ama yine de kadrolara bakmak lazım diyelim. Bir de Özge'nin tahminini okuyalım Real Madrid maçı ile ilgili. Real Madrid Paris'te kaybettikten sonra ligdeki 3 maçını da kazandı demiş. Ve bu arada son 6 maçında da biri Paris'ten olmak üzere toplamda 2 tane gol yemiş. Öte yandan Paris Saint Germain takımı son 7 maçında 7 gol yedi demiş. İki takımın da birer gol bulabileceğini, belki de maçın 2-1 skorlarla biteceğini düşünüyorum demiş. Dolayısıyla 2-3 gol tercihi bu maçta en mantıklı tercih olur demiş. Bunun oranı da 1.92 değerlendirilebilir demiş. Bu arada Hakimi'nin de bu maçta oynamama ihtimalini söylemiş Özge'miz diyelim. İdeal kuponumuzu da sizlerle paylaştık dostlar. Tabii ki bu kuponu oynayacaksınız diye bir şey yok. Bu videoda bir sürü tercih verdik. Bunların içerisinden istediğiniz tercihleri değerlendirip sizler de kombinenizi oluşturabilirsiniz diyelim. Skor tercihlerinizi yazmayı unutmayın. Videomuza beğeni yaparsanız çok seviniriz. İddiada Kazananlar Kulübü ve Alternatif Tahminler ekibi adına bize vakit ayırdığınız için, videomuzu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Sloganımızı değiştirmiyoruz. İddiada Kazananlar Kulübü kazandırmaya devam edecek.